Kanalımıza hoş geldiniz. Son dakika haberi: Sağlık Bakanı Koca açıkladı. Koronavirüs aşısı ücretsiz olarak 10 milyon doz aşı geliyor, eczanelerde satılacak. Bakan Koca aşının ücretsiz olup olmayacağı hakkında son dakika açıklamasında bulundu. Günlük koronavirüs vaka sayısında 6 binli sayılara ulaşılması sonrası aşı çalışmaları daha da dikkatli takip ediliyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca koronavirüs aşısı hakkında dikkat çekici değerlendirmeler yaptı. Bakan Koca, Çin aşı üretim firması Sinovac ile görüşmelerin sona erdiğini, ilk uygulamalar için 10 milyon doz aşının yola çıktığını belirtti. Korona aşısı ücretsiz mi olacak, eczanelerde satılacak mı? İşte son dakika haberinin ayrıntıları. Sağlık Bakanı Koca aşı çalışmaları ile ilgili son dakika haberini paylaştı. Uzun zamandır hayatımızın bir numaralı gündem maddesi olan koronavirüs ikinci dalga ile yeniden milyonları tehdit ediyor. Bakanlar Kurulu kararıyla hafta sonu sokağa çıkma yasağı başta olmak üzere kısıtlamalar getirildi. Hastalığın tırmanışının durması alınan önlemlere ne denli uyacağımızla doğru orantılı. Hürriyet gazetesinden Osman Müftüoğlu'na konuşan Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca, Çinli aşı firması Sinovac ile anlaşmanın yapıldığını müjdeledi. Son dakika haberine göre aşı ücretsiz olacak. İşte detaylar. Osman Müftüoğlu konuşmanın detaylarını şöyle anlattı. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca konuşmamızda özellikle aşı konusunda etraflı bilgiler verdi. Doktor Koca'dan öğrendiğim önemli net ve açık bilgilerden biri de şu oldu. Çinli aşı üreticisi Sinovac ile görüşmeler tamamlanmış, gerekli yasal süreç bitirilip imzalar da atılmış, İlk uygulamalar içinde 10 milyon doz aşı çoktan yola çıkmış. Aşılamada önceliği salgınla savaşta ön saflarda adeta göğüs göğüse bir mücadele veren değerli ve kahraman sağlıkçılarımız alıyor. O maksimum riskli sağlık grubu aşılandıktan sonra da sıra kronik hastalar ve diğer riskli gruplarda oluşan kişiler olacak. Doktor Fahrettin Koca aşılamada toplam rakamın 50 milyon doza kadar çıkabileceğini belirtti ki bu da çok önemli bir bilgi. Aşı ücretsiz olacak. Doktor Koca'dan aldığım önemli bilgilerden biri de şu oldu. Aşı uygulamaları kesinlikle ücretsiz yapılacak. Vatandaştan hiçbir ücret talep edilmeyecek. Bu arada başka ücretlerin ürettiği farklı aşılar ruhsatlandırma işlemleri de sürecek. Ruhsatlandırma tamamlanınca da o aşıların eczanelerde ücretli olarak satılmasına izin verilecek. Bana göre şu anlama geliyor. Sinovac'ın aşısını değil de ruhsatlı ve satışı serbest başka aşıları tercih edenler olursa onlar da parasını ödeyerek istediği aşıyı yaptırabilecekler. Sağlık Bakanı özellikle risk grubunda olup da aşıya ulaşma imkanı olmayanların merak etmemelerini, devletin onlara aşıyı ücretsiz ulaştırma gayreti ve garantisi içinde olacağının altını ısrarla çizdi. Önemli bir nokta da şu. Doktor Koca aşı konusunda deneyimli bilim insanlarından halkı bilgilendirme konusunda destek bekliyor.
Peki yerli aşıdan haber var mı? Evet var. Doktor Koca ilk veriler memnuniyet verici diyor ve ekliyor. Biz de bu işi başaracağız. Kendi aşımızı kendimiz üretebileceğiz ve muhtemelen 2021'in sonrasında neticeyi almış olacağız. Bakandan bir iyi haber daha var. Sadece Covid-19 için değil, diğer bulaşıcı hastalıklarda kullanılan aşılar için de yoğun bir yerli ve milli aşı üretimi çabası içindeyiz dedi.